Bugün Pengıda hakkında destek direnç olabilecek eder fiyatı, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar hacim bilgisi vesaire hepsini söyleyeceğiz. Videomuza geçmeden arkadaşlar burada paylaştığımız bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada arkadaşlar sadece düşüncelerimiz ve potansiyellerden bahsediyoruz. Olasılıklardan konuşuyoruz. Kesinlikle arkadaşlar kendi almak istediğiniz ya da kendi analizini yapmadan hisse alıp satmayın. Risk her zaman var. Kesinlikle verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Pengıda'nın destek, direnç, eder fiyatlarını detaylarına geçmeden ben size hemen bir ufak video izleteceğim. Bir önceki paylaşımımızda hisseyi 6 liradan söylemiştik. 6 liradan arkadaşlar şuradan, şuradan, şuraya ulaşması, oralardaki alanların detaylarını anlatmıştık. O videoyu da izleyip ondan sonra geçelim. Videomuza geçmeden de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten WhatsApp'tan gruba katılmak istiyorum şeklinde mesaj gönderebilirsiniz. Siz de gün içi bizden destek, direnç olsun, AGD takas bilgisi olsun, alıcı bilgiler olsun alabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar WhatsApp'tan iletişim kurabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle YouTube'dan bir videomuzu izleyelim.
Hoşuma gitti. Benim görüşüm arkadaşlar burada zaten 16-17 lira bir defter değeri var. Ucuz bir hisse senedi zaten bayağı da düşmüş. Bir 7,5
Şöyle yenileyelim. İşler de hep tersine tersine mi gider bilmem. Şuradan yeniden açalım videomuzu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Pengıda güzelleşmiş. Kapanış hoşuma gitti. Benim görüşüm arkadaşlar burada zaten 16-17 lira bir defter değeri var. Ucuz bir hisse senedi zaten bayağı da düşmüş. Bir 7,5 7.80'leri görebilir
Pengıda'nın arkadaşlar burada bir önceki videomuzda güzelce açıklamasını yapmışız.
diye düşünüyorum. Bir bakın, analizinizi yapın, belki hoşunuza gider, alırsınız, satarsınız. Benim verdiğim bilgiler sadece arkadaşlar siz potansiyel olduğunu bilin, bir araştırın diye. Şu anda %14 kar, aşağılardan almıştık.
Burada arkadaşlar 7-8 liralara gidebileceği hakkında bilgi vermişiz. Bunu da paylaştığımız tarih arkadaşlar. Hemen şöyle size de gösterelim. Pengıda'yı paylaştığımız tarih arkadaşlar. Pengıda hemen şöyle açarsak arkadaşlar.
İnatlaşır artık. Boş verin neyse ya. Arkadaşlar Pengıda'nın defter direnç değerlerini hepsini ben size eder fiyatlarını söyleyeceğim. Biraz orası karıştı. Boş verin orayı. Kafa karışıklığı yapmayalım. Pengıda'nın arkadaşlar şu anda defter değeri 18 lira 49 kuruş. Yani hisse başı eder fiyatı arkadaşlar 18 lira 49 kuruş. 7 lira 10 kuruşta işlem görüyor. 143 bin 44 milyon bugün hacmimiz vardı. Para çıkışla gün kapattı biliyorsunuz. TÜSİAD Başkanı'nı görevden almışlar. Ondan dolayı endeksimizde sert bir düşüş vardı. Şimdi arkadaşlar hissemizin temel ederi mederi güzel. Bulunduğu yerde dojisini dün attı. Bugün güzel bir yükseliş yapmıştı ama tabi bu TÜSİAD Başkanı'nı görevden aldıktan sonra bir ifadesi vardı. İfadeye gittikten sonra görevden alınmış. Doji'den sonra güzel bir yükseliş olsa da endeks baskısıyla birlikte geri çekildi. Yine ben yönünün yukarı olacağını düşünüyorum. 7.89, 7.90, 8.5 lira bandı arasında bir hedef alabileceğini düşünüyorum. Tabi bu kesinlikle arkadaşlar olasılık ve düşüncelerimizden ibarettir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hissenin ben genel anlamda yukarı yönlü hareket yapmasını bekliyorum. Hissenin alımları, satımları gayet iyiydi ben bugün baktığımda. Şuradaki gap boşluğumuz vardı. Bu gap boşluğumuz kapatıldı. Fitil hattı çekti. Altlar temiz, doldura doldurula gidiyor. Artık yukarı yönlü güzel bir hareket yapma potansiyeli de var. Orta uzun vadede de iyi olabileceğini düşündüğüm bir hisse senedi. Kısa vadede de güzel bir kar bırakabileceğini düşündüğüm bir hisse senedi. Bir bakın hoşunuza gider gitmez artık karar sizin. Analizinizi yaparsınız. Hoşunuza giderse alırsınız, gitmezse almazsınız. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten WhatsApp'tan iletişim kurarak siz de gruplarımıza girerek gün içi bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.